İniş yaptı. Havalimanındayız. Yavaş yavaş futbolcular havalimanından çıkış yapıyor. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında namağlup liderliğini sürdüren Galatasaray Bodrum Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Günay Güvenç'i gördük. Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Hakim Ziyech, Lucas Torreira hemen sağ tarafta. Futbolcular yavaş yavaş çıkış yapmaya başladı. Tarihlerinde ilk kez iki takım karşı karşıya gelecek. Burada tabii ki Bodrum halkı için de çok önemli bir durum. E, bu sezon Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a baktığımızda Bodrum'da henüz maç yapmamışlardı. İlk kez Galatasaray buraya gelmiş olacak. Bu anlamda da taraftarların büyük bir sevgisi var. Yunus Akgün'ü gördük, takımın son dönemde yükselen isimlerinden bir tanesi. Özellikle Avrupa maçlarında dört maçta dört gol atmayı başardı. Ligde de Galatasaray'ın önemli futbolcularının başında geliyor. Metehan Baltacı yine e, genç futbolcu, Adana Demirspor maçında on birde görev almıştı. Yarın e, on birde olmasını beklemiyoruz. Davinson Sanchez'in bir e, cezası var. Sarı kart cezası nedeniyle getirilmedi Bodrum'a. Onun dışında Icardi ve Jakobs'un da sakatlıkları nedeniyle kafilede yer almadığını söyleyelim. Savunmada e, Abdülkerim, Nelson ve Kaan Ayhan'ı üçlü bir şekilde kullanmayı düşünüyor Okan Buruk. Bu bilgiyi vermiş olalım. Zaman zaman önemli karşılaşmalarda da denemişti teknik direktör Okan Buruk bu dizilişi. Yine yarın da benzer bir formasyon bekliyoruz. İşte Victor Osimhen, Galatasaray'ın yıldızı. Kiralık olarak Galatasaray'da forma giyiyor tabii ki ama yönetimin tüm çabasını bu transfer için sürdüreceğini söyleyelim. Sene sonunda bir sürpriz gerçekleşebilir. Gerekli maddi imkanlar oluşturulabilirse, gerekli sponsorluklar bulunabilirse tabii ki çok kolay değil, tabii ki çok zor ama böyle bir çaba olduğunu söyleyebiliriz. Teknik direktör Okan Buruk şimdi kalabalığın içinden otobüse doğru ilerliyor. Taraftarların çok ciddi bir sevgisi var, çok ciddi bir desteği var. Hem takıma hem oyunculara hem de e, yönetimle birlikte teknik direktör Okan Buruk'a tabii ki çok ciddi bir destek olduğunu söyleyelim. Bodrum taraftarı bu anı belki de yıllardır bekliyordu. Aslında üç yıl önce ikinci ligde yer alan bir takım Bodrum Futbol Kulübü. Ama yeni bir yönetim, yeni bir vizyonla üç sene içinde Süper Lig'e yükselmeyi başardılar. Süper Lig'de de kalıcı olmak isteyen bir takım. Bu arada bir haftayı da bay geçtiğini hesaplarsak on bir karşılaşmaya çıktı Galatasaray. Ve geçtiğimiz sezonda ilk on bir maçta mağlubiyeti yoktu. on galibiyet bir beraberlik kalmıştı. Yine aynı tabloyu görüyoruz. Eğer yarın Bodrum Futbol Kulübü'nü yenerse Galatasaray, on iki maçlık periyotta Süper Lig'in en iyi başlangıcını yapmış olacak. Hem Galatasaray adına hem de Süper Lig tarihindeki en iyi başlangıç olmuş olacak. İlk on iki maçta mağlubiyeti olmayan e, bir takım yok şu ana kadar. Galatasaray bu ilki başarmak istiyor. Dries Mertens ve Gabriel Sara'yı görüyoruz. Onlar da özellikle Mertens tecrübesiyle zaten öne çıkıyordu ama Gabriel Sara sekiz numarada Galatasaray'ın o aradığı, Selçuk İnan sonrası özellikle e, o aradığı sekiz numara profilini Gabriel Sara ile bulmuş gibi görünüyor Galatasaray. Selçuk İnan'la yaptığımız röportajda da bunu dile getirmiştik aslında. Gabriel Sara Galatasaray'ın en önemli oyuncularından bir tanesi. Şu anda ciddi bir kalabalık var tabii ki. E, güvenlik güçleri de buradaki taraftarları kontrol altına almaya çalışıyor. Milas Bodrum e, Havalimanı'ndayız. Galatasaray futbolcuları otobüse biniş yaptı. Yarın da karşılaşma öncesinde T R T Spor ekranlarında tüm detayları sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve tekrar sözü size bırakalım.